Teşekkür ederim Sayın Başkan. 14 Mart Tıp Bayramı sağlık çalışanlarının yılın bir günü olsun kutlama yaşadıkları bir gündü. Sağlık sistemi o hale getirildi ki vatandaş sağlık sisteminden mutlu değil. Aynı zamanda sağlık çalışanlarının sorunları katladı. Onlar da bu sistemin yarattığı sorunlarla uğraşmak zorunda kalıyorlar. Atama bekleyen sağlıkçılar farklı branşlarda her gün acaba bir lehimizde karar mı verilecek beklentisinde. 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle hizmet alım sözleşmesine takılıp kadroyu alamayan ve taşeronda kalanlar kadro verilecek mi diye bekliyor. Doktorlar hak ettikleri itibar gösterilmiyor. Sağlık çalışanlarına şiddet olağanlaştırıldı. 70 bine yakın sağlık çalışanı şiddete maruz kaldı. Son 5 yılda 15 bin aşkın hekim yurt dışına gitti. Bu durumun sorgulanması gerekir. Aşırı iş gücü ve güvensiz çalışma sağlık sistemini oldukça sorunlu.